Merhaba. Bugün biraz stres ve sağlık arasındaki bağlantıdan bahsetmek istiyorum. Son yıllarda çok sıklıkla şahit oluyoruz. Genç yaşta, 50'lerin sonunda 60'ların yaşında kalp krizi geçirip vefat eden insanlar. Bakıldığında son derece sağlıklı, bir sağlık problemi olmayan, çok iyi beslenen, sporunu yapan, o güne kadar bu konuda bir sıkıntı yaşamamış olan insanların birdenbire hayatını kaybetmeleri şaşırtıcı oluyor. Kimisi Covid aşısına bağlıyor bunu ki ben böyle olduğunu düşünmüyorum. Günün sonunda strese dayanıyor iş. Aa diyorlar, strestendir muhtemelen diyoruz. Ve üstünü kapatıp geçiyoruz. Çünkü sanki bir şey yapılamayacakmış gibi bu konuda davranıyoruz. Aslında yapacak çok şeyimiz var. Ama bir şekilde ya bilmediğimiz için ya zor geldiği için, üzerinde durmadığımız için aslında bu işte pek uğraşmıyoruz. Şimdi efendim özellikle kalp sorunlarından bahsedecek olursak bu ani kalp krizlerinin sebebi ne kadar sağlıklı beslenirsek beslenelim ki burada bir soru işareti var. Çünkü sağlıklı beslenmek çok göreceli bir şey. Kişiden kişiye değişebilir. Bir sağlıklı yiyecek bir kişi için ilaç görevi görürken bir diğeri için zehir olabilir. Spor dediğimiz şey yine çok göreceli. Bu sporu da çok bilinçsizce yapıyoruz. Böyle olduğunu düşünüyorum. Evet, ağırlık kaldırmak, kardiyo çalışmak, koşmak bunlar bazı bünyeler için son derece zararlı olabilir. Kalbe zarar verebilir, kalbi yorabilir. Dolayısıyla çok dikkat etmek gerekiyor. Ben her zaman pilates ve yogayı öneriyorum. Her ne kadar erkekler bunu bir kadın işi olarak görseler de baktığımızda Joseph Pilates bir erkekti. Çok zayıf ve sağlıksız bir çocukken kendi kendini iyileştirmiş, güçlendirmiş. İşte İkinci Dünya Savaşı'nda askerleri iyileştirmiş ve bu disiplini geliştirmiş son derece yakışıklı bir adam. Yoga için baktığımızda bütün yoga ustaları hepsi erkek. Ve bütün bunlar beden zihin çalışmaları olduğu gibi bir spor değil, beden zihin çalışması. Hem zihnimizi iyileştirirken, farkındalığımızı arttırırken, sinir sistemimizi yatıştırırken, enerjimizi dengelerken, kaslarımızın ve eklemlerimizin de güçlenmesini ve sağlıklı olmasını sağlayan çalışmalar, disiplinler. Dolayısıyla erkeklere naçizane tavsiyem en azından denemeleri. Şimdi efendim istediğimiz kadar sağlıklı beslenelim. Kendi bünyemize göre sağlıklı ama istediğimiz kadar spor yapalım. İş strese geldiği zaman unuttuğumuz bir şey var. Bu da duygusal durumumuz. Gün sonunda stres duygusal bir tepkidir.
Ve insanın kendi duygularıyla yüzleşmesi, kendi duygularını anlaması, yüzleşmesi ve onların üzerinde çalışması gerekir. Şimdi ne kadar başarılı olursak olalım hayatta, mesleki anlamda, hayatımızın bir alanında başarısızlıklarımız olabilir. Kişisel ilişkilerimizde başarısızlıklarımız olabilir. Veya hoşumuza gitmeyen, duygusal olarak bizi rahatsız eden bir durumun üstünü kapatıp bununla yüzleşmeyip bunun üzerinde çalışmıyor olabiliriz. Ve bu Pitta tipi kalp rahatsızlıklarında, bu ani kalp krizi ve ölümlerde sinir sisteminin ani bir heyecana maruz kalması yüzünden bu kalp krizleri oluşuyor. Onun için çok sağlıklıydı ve hayatını kaybetti diyoruz. Bir sebep bulamıyoruz buna. Ama muhtemelen orada uzak tutmak istediğimiz, duygusal olarak bizi rahatsız eden bir mesele olabilir büyük ihtimalle. Şimdi bu tip kişiliklerde, bu A tipi Pitta kişiliklerinde şöyle bir şey görüyoruz ki duygularını açığa çıkarmayı çok sevmiyorlar. İşte kendi dertlerini anlatmayı, bunları paylaşmayı ve duygularıyla hareket etmeyi sevmiyorlar. Çünkü bunu bir tür zayıflık belirtisi olarak görüyorlar. Fakat şöyle bir gerçek var. Duygularımızı ne kadar tanırsak, onlarla ne kadar barışırsak aslında o kadar güçlü oluyoruz. Ve stresimizle de aslında barışıyoruz. Stresimizi daha iyi anlıyoruz. Onu daha iyi dengeleme imkanına sahip oluyoruz. Dolayısıyla sağlıklı beslenmenin bünyeye göre, çünkü bazı besinler stres seviyemizi arttırabilir. Bir pittanın stresini dengelemesi için uyması gereken bir diyet programı var. Ve bizim beden zihin çalışmaları yapmamız gereken, bunların içinde nefes çalışması, meditasyon, yoga, pilatesi de dahil ediyorum buna. Aromaterapiden faydalanabiliriz. Bütün bunlar bir, işte bütünsel dediğimiz zaman bütün bunların hepsi işin içine giriyor. Yani doğru beslenme, doğru fiziksel egzersiz, nefes, meditasyon, aromaterapi, bunların hepsinden bahsediyoruz. Ve duygularımızla barışmayı öğreniyoruz. Stres bağışıklığımızı düşüren bir durum. Çünkü stres esnasında sürekli olarak o salgılanan hormonlar kronikleştiği zaman, hep aynı durumlara, aynı tepkileri verip o hormonları salgıladığımız zaman bizim bedenimizdeki zayıf olan bölgelerimize yerleşiyor bu hormonlar. Eğer onları bu bahsettiğim beden zihin çalışmalarıyla kontrol altına almazsak ve zarar veriyor. Sağlığımıza zarar. Kimisinin eklemi, kimisinin kalp damar sistemi, kimisinin sindirim sistemi, Herkesin bedeninde zayıf olan bölgeler var. Çok doğal, yapısal olarak doğuştan gelen güçlü taraflarımız, zayıf taraflarımız var. Hem fiziksel hem fizyolojik hem psikolojik olarak. Ve bu da çok normal bir durum. Ve ancak bunları tanıdığımız zaman ve bunlarla yüzleştiğimiz zaman stresimizi yönetip sağlıklı kalabiliyoruz. Evet efendim, iyi günler diliyorum.